I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.
Şey vardı ya hani şu Marco'ya benzeyen adam geliyordu. Şekil mi faça mı faça kapat diye. Sonra adam Marco'ya benzettiler. Marco'ya yayın açmaya başladı ya Marco'ya diye. Adam şey yazıyor. Kerem bu maçta niye oynayamadı abi? O kavadın kulağını çekeceğim abi.
İşte sordular. Oğlum kesme sözümü lan.
Diyor, abi Allah aşkına diyor gel bize diyor. Hani senin gibi teröristi bulamayız diyor.
Bugün ne yapmak istiyorsunuz?
PES atak diyeceğim ama çok sıkıldım ben ondan da ya.
Ben PES oynuyorum.
Kaç derece yapıyorsun dedim ki 60 dedi. Ulan dedi 60 kalmaz. 40'a al 40'a al. Apar topar gittim 40'a aldım.
Gel. Bir dakika. Başlatınca açacağız, tamam mı? Al bakalım. Kalktım banyo yapmaya. Hakan'ın sesini duydum içeride bir şey diyor ama anlamıyorum.
Ne diyor?
Dediğini.
Öyle öyle.
Gelip de sohbet ediyoruz. Bayağı konuşuyor kardeş.
Bu götürürken git bir tane çay demle al iki tane çay yanına otur sohbet et.
Kapatıyorum.